DXF karşılaştırma programı yapıyoruz.
Başlıyoruz.
İşte önce create diyeceğiz. Neyin içine? Dosya new type'ın içerisine. İşte adını koyalım. DXF karşılaştırma. DXF karşılaştırma dedik. Milimetre cinsinden, dakika derece cinsinden. Önce bir parçamızı koyduk cam tablo üzerine. Autofocus yaptıralım. Zaten bu ilk iki adım programı açtığında direkt otomatikman geliyor. Autofocus yapıp parçanın net görüntüsünü alacağız. Evet. Şimdi sonra parçayı bul dedik. Parçayı buldu. Şimdi bu adımdayken DXF file şuradan şu kutucuğa basıp DXF arşivin içerisinden daha önce bu parçaya ait DXF'i C'nin içinde start dosyasının içerisinde DXF arşivin içerisine kaydediyoruz. Buradan bunu çağırıyoruz. Çağırdığımız zaman bakın burada bu fotoğrafı var. Bir de DXF kısmında bu parçanın DXF'i gelmiş oldu. Şimdi eksen oluşturuyoruz. Geldik işte şurayı eksen yap dedim. Use diyorum. İşte buradan noktaları yakaladı. Doğru yaptı. Oraya eksen yaptı. Aynı şeyi gelip DXF sayfasına gelip DXF sayfasında da seçiyoruz. Şimdi bizim bu DXF'imiz tam düzgün bir DXF olmadığı için nokta nokta kesik çizgi olduğu için hepsinin tamamını seçemiyoruz. Normal bir DXF'te şey yaptığımızda tamamını gene aynı şeyde olduğu gibi seçebileceğiz. Burada böyle küçük bir kesikli çizgi seçebildik ancak. Bir de orijin oluşturalım. Nokta, kesişim noktası. Mesela şurayla şura arasındaki kesişim noktası. Burayı da orijin olarak kullansın. Gelip DXF'te de ne yapıyoruz gene? Aynı şeyi, pardon şöyle aynı şeyi yapıyoruz. Ondan sonra şurada profile'da Profile Direction deyip şeyimizin başladığı yeri herhangi bir yerden başlatabiliriz. Şu kırmızı nokta arama yönü, yani aydınlıktan karanlığa doğru arayacak. Yeşil de noktaları bulma yönü. Şöyle seçtik. Şurada end of point dediğimiz zaman başladığı yerden tamamına kadar devam edip bitirecek. Bunu işaretlemezseniz bir de işte buradan şuraya kadar derseniz onu seçmeniz gerekiyor. Şöyle Profilimizi aldık. Sonra DXF'e geçip onu da şöyle kutucuk içerisine alıp hepsi kırmızı olacak şekilde seçtik. Sonra şurada Profile Comparison var. Buna geldiğimizde şimdi şeyleri oturtmamız lazım. Şu favorit kısmında şunu da line dememiz lazım. Bir tolerans girelim. İşte atıyorum %2'ye göre karşılaştırsın. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Üst üste oturttu. En fazla şeyi burada buldu. Burada şöyle bir parçada çıkıntı var. %10'luk bir fark var. Sonra kaydediyoruz ve çalıştırıyoruz. Evet, parçamızı yönünü değiştirdik. Aynı parçadan iki tane de olsa ekrana sığdığı sürece karşılaştırma yapardı her parçayı.
Teşekkür.